Döner işte küfteyi çantaya koydun mu? Ya, burada abla. Muharifet gibi bir de küfte götürüyor. Ya yapma ne olur kahraman. Sen de bu kadar üzme ki kendini nasıl ya? Kızım ses edersen hemen aran bizi he hadi, ben. hadi hadi, gidelim. hadi gidiyoruz. Ah, kahraman. Buyur baba. Gel hele! Ben düşündüm taşındım. Bize yalan söylemek yakışmaz oğlum. Gelip doğrusunu söyleyecek. Bir e de baba ne diyecek? Kızımız kaçtı mı diyecek? Ya ne diyecek? Ne bileyim ben ne ki? Bu kız gelecek elbet. Gelmeyecek mi? Süre kazansa bak zamanda... Ne olduysa aynen anlatacak. Sen diyemezsen ben gidip konuşurum. Yok baba durumlar çok karışık bir de sen girme araya. Yalan olmaz. Ne o? Tamam baba tamam. Ama ben halledeyim ha. Kendime göre ben halledeyim baba. Ha? Tamam. Hadi anam geç kalıyor. Tamam tamam geleyim. Sen rahat ol baba. Allah'a <laughs> sağlık. Baba. Selamet meneoğlu. <laughs> <laughs> Yahu damat... ...şu mangalı ben yapaydım ha? Ya keş abi ben bunu çok iyi yaparım da... ...bu sefer olmadı değil mi babacığım? Ya, ya. <laughs> Yavaşlıktan kıvranayım ya tamam pişir babacığım pişir tamam. Hoca Antep'te et pişiremeyen tek adam oldu. Hey Allah! Nazlı'ya üzüldüm şimdi Feride. Ee, geçer geçer, bir iki güne bir şeycik kalmaz. Ya ben dedim. Her yere gelip bir iki bir şey şimdi şimdiye durup gibiydi. Hökkeş, He? e, bizim takım bu hafta yenildi, gümlede. ...başkan ne diyeyim? başkanın kendine faydası olsa. Toplarız yine. Sen sıkma canını takım değil Doktora muhtara sordunuz mu neymiş? Yo... ...ataşı düştü de... ...hest e, Ya, sen. Öte gün kendine gelir. Öteş... <laughs> ...bak yani... ...takım küme düşerse yandık. Allah ha? Allah! E, yönetim kurulu ne diyeyim? Ya alınacak elbet tedbiri. Seçime gidilecek herhalde. Maçta bu kafalar dururken takımdan ne bekleyeceğin kavo? <laughs> Ruşen! Etler ne oluyor? Gel babacığım ya, bu hiç böyle tütmezdi. Ben anlamadım niye tütüyor bu. Ben içli köfteyi getireyim de nefsimiz körelsin biraz. Aa, <laughs> Nazire'nin işli köftesi. Keş yaşadı. Seninkinden sonra benimkini yüzüne bakmayın. <laughs> Aman canım. Hadi. <laughs> ee, Kadir yok mu? Kadir dükkanda nöbette. Biraz geç kalacak. Eh, Nazlı yok deyim de... ...telaş etmesin çocuk. İşine gücüne baksın. Davetiye'yi gördüm de... Da, ...Nazlı ile seçmiş. <laughs> Damatla gelin olmuşlar Feride. <laughs> Bayram da değil mi? Ha? 23 Nisan. Kaç sene geçmişe. Ya bu böyle olmuyor. Artık. gel gidip alıp gelelim ya. Ya onca yol geldik artık. Ya arabaya bindik mi yarım saatte gider gelirik. Uyudu Ökeş amma. uykusu çok ağırdır. Ya uyudu yani uyumasa ...onu lan tuttuğun gibi getiririm. Ya boşuna gireceksin Git la kalın. İyi hey, otur otur otur. Allah olsun ortak. Şimdiye kadar alıp demiştik. Ha, hadi, öke. hadi bir dahaki, ha. bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere. Ruhi <laughs> sen! ne oldu lan? Pişi, pişi, pişi az kaldı. Pişti, pişti, pişti. Pişti tamam. Tamam ana, tamam. Ben birazdan gelirim, tamam. Kusura bakmayın, biraz bekletirken. Olsun, önemli değil. İyi günler. Kolay gelsin. Alo, döne ben Kadir. Nasıl hangi Kadir? Kızım Kadir abi, ne işte? Nazlı nasıl? Cebi kapalı da bir versene. Tamam, tamam ben yine ararım tamam. Hamit, ben çıkayım dükkanı sen kaparsın. Olur Kadir. Tamam. Haydi iyi akşamlar. İyi akşamlar. Döne. Döne mi? Kızım ne var? Adını mı unuttun? Ya birden döne deyince... Kadir abi Allah iyiliğini versin. Nazlı nerede? Yukarıda mı? Hasta Nazlı abla. Bileyim bileyim. Uyuyor mu? E, çok hasta. E, sen burada ne yapayım? Ee, bir geçmiş olsun diyeyim dedim ya. Kadir abi. Yuhar çıkma Kadir abi. Niye? E, çok hasta. Ne oldu? Nesi var? E... Ey ee, Bora! Ne? Ya bulaşıcıymış, virüs, virüs! Ne virüsü ya? Ha hepsi! Ya döne saçmalama, nerede odasında? Ee, yo! Kadir abi, şimdi sen hiç ilişme! Biz yarın seni ararız, ararız! He! Açtı mı? Döne, Nazlı mı diyeyim, dönmüş mü? Kadir! Nereden dönmüş? Döne ne oluyor söylesene! Nazlı nereye gitti Mehmet dede? Kahraman anlatmadı mı? Neyi? Nazlı evde yok. Gitti. Nereye? Biz de bilmeyik. Evden kaçtı. Hükkeş'in anası tek tek elleriyle işlemiş. Kaynanan yadigar. Ay. Ay, pek güzelmiş. <laughs> ben kullanmaya kıyamadım Feride. Sandık bekledi. Nazlı'ya vereyim deyim. Hey! Gençler anlamıyor ki böyle şeylerdi. Yok, Nazlı kıymet bilir. O da belki toruna verir ileride, kısmet. Kız olmazsa geline. Ya, ver. Bu akşama niyetliydim ama... ...kısmet dermiş. Artık sen verin. Hadi, hoş gelmişsin oğlum. Hoş buldum baba? Kadir? Ne oldu oğlum? Rengi sararmış. Duyduklarım doğru mu Kahraman amca? Nazlı gitmiş. Evi terk etmiş. Ne ne ne? Kız geldi. Yani kadı doğru söylüyor. Niye? Yeah. Bizim kız evlenmek istemiyor. Ha. Ha. Telefon Nazlı'nın telefonu. Alo Nazlı. Ee, yok değil. Burada yok kendisi. Polis mi? Polis mi? Polis. Ee, Peki Nazlı? Ha. Anladım. Size de hel aşamlar. Ana ne olmuş? Size ne olur söylesene. Bu Nazlı çantasını çaldırmış da kapkaççılar yakalamışlar. Onu haber verirler. Peki Nazlı? O yok. Ha, gel gidelim, gel gidelim. Gidemeyiz. Ne? Burada yok. Burada değil. Peki, Nerede ha? Bodrum'da. Ne? Bodrum'da mı? Etler de pişti. <gülüyor> <gülüyor> Pirzola.